Selam arkadaşlar. Bugün yürüyüşe çıktım. Hava da güzel. Eşimle beraber. Hava güzel dediysem ama güneşli yer bile buz gibi. Konuşmamı bile engelliyordur. Şurayı göstereceğim size. Çiftçi evi. Şunun düzenine baksanız. Biz olsak her yere karıştırırız. Şu düzene bayılıyorum. Hoşuma gidiyor. Orası çiftçi ve gübre yapıyorlar orada. Böyle. Buğday ekmişler. Havalar ısındı mı burada da yapıyorlar. Nereye açık bulursalar. Ama burada da şeyler var. Migros'a gidiyoruz. Kaynım gelecek. Bir kahve içeriz. Biraz otururuz, muhabbet. Sonra 5'ten sonra herkes evine. Burası Avrupa. Böyle işte. Eşim de böyle uzaktan yürüyor. İlker Bey. Şehir endüstri buralar. Endüstriye bağlı. Hava güzel olduğundan ama soğuk hava. Güzelliğini demeyeyim size, bayağı soğuk. Şöyle. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben de böyle ara sıra havayı güzel görmedim dedim ya, kaç zaman oldu dışarıda çıkmadım. Artık ayaklarımın şeyleri. Şimdi buradan geçeceğiz. Bayağı da trafik varmış. Ama dur bakacağız. Şöyle trafiği durdurak. İnsanlar bu kadar insana, yabancısı da yerlisi de tabii ki vardır içlerinden birileri. Saygı gösterir, şöyle çekeyim. Şurada da çeşmeler var. Çeşmeleri göstereceğim şimdi. Çok da güzeller. Hoşuma gitmişti. Böyle. Şöyle. Ah.
Değil mi? Hoş.
Taştan oyma.
Evet, hoş duruyor. Çeşmenin altında şeysi. Leğeni. Orada.
Yüksek.
Evet, o yüksek. Ama şu da hoşmuş.
Numaralandır.
Şu daha hoşmuş.
Numaralandırmış. Gidip de demiyorlar ki şuradaki diye. Numarasını söylüyorum, biliyorum.
He. He.
Ama
Numarası içinde. Çimene basma.
pavilyon var.
İçeriye mi giriyorsun? Evet. Dur. Yavaş yavaş ben de gideyim.
Burada var.
Çamur buralar. Çamurlamayalım. Biz alışmışız.
Gel gel gel.
Ay.
Şu fındık mı?
Bilmem, yok değil. Fındık değil o. Bu fındık değil.
Büyük ya.
Ağaçlar ekmişler. Aa, kuyu da mı var? Çok da.
Ya.
Ay, nereden gidiliyormuş? Biz çimenine basıyor.
Ya alıyorsun onu getiriyorsun işte şeye bak koyuyorsun kapıya.
Evet.
İlla su çekmen gerekmiyor. Şuna bakar mısın? Şuna bak.
<laughs>
Ağaç. Su girmesin diye çatlamasın diye çevirmişler.
Evet.
Tuzlanıyor ya.
Evet.
Karışık. Gel. Ben taştan para kazanıyorum hemen.
Değirmen taşı var orada, bak bak.
Aa, değil mi?
Sanki değirmen taşı. Evet.
Böyle üstüne bir tane daha koyuyorsun.
Evet.
Arasında onun için.
Değirmen taşı arkadaşlar.
Değirmen taşı, değirmen.
Tarihi. Ama tarihli.
Çeşmeler var orada. Sütunlar var.
Dur, orada bak.
Bunlardan Antalya'da dolu. Al bir tane oradan. Romalılar yapmış onu.
Ama güzel süsler, dekorlar. Bahçeye konacak.
Değişik.
Evet. Bak bunlara da, buna da taş çiçek ekmişler böyle. Dekor amaçlı.
Pavilyon da orada bak şu.
O ne?
Altında oturuyor mu?
Ha.
Kesmesi zordur ya. Makine mi kesiyor? Su nasıl kesmiş? Baksana tertemiz.
Yaptılar mı? Güzel de yapıyorlar.
Suyla kesiyorlar yani.
Gözlerim görmüyor. Gözlük bile fayda etmiyor. Evet, lavabo aşağıya akması için böyle taşını. Ya güzel yapıyorlar. Evim bahçeli değil. Bahçeli olsa severim ya. Bahçeli evim yok şu anda. Türkiye'de.
Ya.
Donmuş.
Olmuş. Buz. Alıyor musun?
Ne yapacaksın?
Alsa alır.
Cam. Cam olmuş.
Değil.
Ama soğuk hava.
Tamamen donsa patlatır. Bunu patlat plastik de şeyleri patlatır.
Taşları mı?
Ha.
Onun için taşlarda dedik şey yapıyorlar. Nereye gidiyor?
Buraya da inşaat yapacaklar da. Bekledik.
Aa, direkler dikildi.
Of, bunun direğin güzelliğine tam kamera direği.
<laughs> Evet. Küçük kamera lazım.
Daha yüksek bina yapacaklar.
Ama bir şey söyleyeyim sana, nasıl oluyor bu tren yolu ve ama oraya ayarlıyor onlar.
Onun alakası yok ki.
Aa,
En son yüksekliği o bak köşe olacak değil mi?
evet.
Oradan yukarı olacak. Şikayet eden olsa edecek şikayet etmezse. O arkaya doğru gidiyor baksana. Arkaya doğru gidiyor. Burada ne yapacaklar acaba?
Büyük site alanı yapabilirler. Çünkü boş arazi. Burası atık ya arazi.
Ne alanı? Ne alanı acaba?
Boş site alanı yapın.
Site.
He, evler.
Siteler. Siteler ne?
Evler yapacaklardır. Yapacaklardır.
Bunun gibi olabilir.
Şey, kuşburnu değil mi şunlar? Evet, kuşburnu.
Ya.
Kuşburnunu kuş yedi. Aman aman aman.
Ne güzel kül kokuyor. Kül kokuyor.
Ne? Neresi?
Şimdi geçerken
Valla burnum bir şey almıyor. Burnum ancak şey yapıyor. Nereye Migros'a geliyor. Gidiyoruz böyle.
bunu da 10 sene önce falan yaptılar böyle.
Bunu?
Köprüyü falan. 10-15 sene önce.
Aa.
Şey ya bizim oraya giden
Ha şey, Sur'a giden tren. Önce
ama şu falan olmuyor diyor.
yok, bu sırf Sur Lenzburg.
Lenzburg'a gidiyor.
Bu sırf Sur ve Lenzburg'a gidiyor.
Lenzburg'a gidiyor.
Tren yolu.
Gene buradan bir yerden de ama emin değilim neresi.
Şey, bu da Rheina'da buradan gitmiyorlar mı? Gitmiyorlar. Ha, bizim oraya gidip.
Şuradan ayrılıyor.
Evet.
Arkadaşlar işte böyle.
Orası da Migros Verteilzentrum.
Abone olun.
Dağıtım bölgesi.
Dağıtım bölgesi orası. Lager
Lager'ın deposu.
deposu.
Fıstık da var orada galiba, değil mi?
Fıstık arkada veya arkada.
Ama o tren yolu çekmişler, bütün şey depolarda da.
Evet. O yanda da başka şeyler var. Kargo şeyleri.
Migros şeyi açacakmış. Hunzenşive'ye daha büyük bir tane.
Ha. Burada çok insan çalışıyor ha.
Hatta bir tane proje var onlarda. Kargo projesi. Bilmiyorum ne oldu da. Zürih'ten Bern'e yer altından kargo gidecek. Şeysiz, şoförsüz falan yani işte. Hani otomatik.
Niye insanları işsizliğe mi sürüklüyor?
200 kilometre falan. Yok, trafiği rahatlatmak için. 200 kilometre falan şey öyle yapacaklar yer altında. Öyle proje vardı ama bilmiyorum şey oldu mu?
Migros'umuz nerede? Orada.
Yük taşımacılığının altı şeyini yerin altında.
Şimdi böyle işte geziyoruz, değil mi?
Bugün
Ormanın güzel diyorum ki bizim buralarda olsa ne olurdu böyle? Buralarda muhakkak şişeler, çöpler, onlar bunlar. Bir YouTuber çekmiş demiş Allah tam gün çektim bir tane bir şey buldum şişe.
Baksana bir tane çöp yok yani.
Bir tane çöp yok.
Orman tertemiz.
Şurası köpek gezdirince atıyorsun. Biz de köpekleri salıyoruz dışarıya.
Hayır. Çöp de boş.
Bu şey köpek için.
Gerçi Köpekler için ama olsun şey de atıyor. Dolu değil yani.
Yok. Her yer şey. Ne kadar küçük olursa olsun biz oturduğumuz yeri bile temizleyemiyoruz.
Temizlik imandan gelmiş. Bunlar bizden imanlı demek ki.
Temiz imanlar. İnsan içinde olacak. Atarken korkacaksın.
Fazla yüklenmemiş Türk milletine.
Türk değil yani, Araplar da aynı. Biz resmen Araplaştık mı ne yaptık? Araplar çok pis.
Evet ya, şu kenarda bir tane bir şey yok ya.
Hiçbir şey yok ama yani baksana. Arkadaşlar deniz kenarına gidiyordum. Deniz kenarından yürüyemiyordum camlarda.
Bisiklet yolu ki geçerken at.
Yani camdan yürüyemiyordum şeyde.
Cam burada hayatta olmaz.
Yani ayaklarının yanlayak denizde çıkıp eve gelemiyorsun yanlayak.
Ya burada da çöp atıyorlar ama çok az insan. Bir de atanı gördün müydü?
Ceza var.
Utanıyor da sana bakıyor diyor, biliyorsun yani atma. Orada atma da dayak ye. Sana ne lan dersin.
<laughs>
Burada da özür dilerim yer alır. Bak şu sınır taşı Emine, her yerde bunu bulursun. Ölçümlerle yapılmış. Buradan o yana orman demek ki, bu yana şey. Her yerde var burada.
Yürü. Yürümeyin.
Bazen de ölçerler. 6 ay, şey 10 senede, 20 senede.
Burası endüstri gibi mi?
Neresi?
Ha orası endüstri sayılıyor.
Ya herhalde endüstri.
Ha.
Arkada fabrikalar falan var.
Evet başka.
Şu arkaya fabrikalar var. O çikolata fabrikaları var şu arkada.
Ha.
Şöyle kalıyorlar böyle. Frey var ya, şu Frey.
Evet o arka tarafta.
Burası şeyler, depolar. Tren yolu getirmişler zamanında. Tren taşımacılığından geliyor buraya şey. Mal.
Evet.
Migros da büyük bir yer açmış buraya işte. Geleni 3 meyli. Geleni buradan satıyorlar.
Migros.
Mobilya mağazaları falan.
Center.
Ya MediaMarkt var içinde, hiç MediaMarkt'ın reklamı var mı bir yerde?
Hiçbir yerde yok.
Yani bir sürü dükkan var altında, hiçbirinin reklamı yok. Sadece Migros'un amblemi var.
Nerede küçük yer gösteriyorlar. Her yer yazılı değil.
Önde yazıyordur şöyle girişte de, bak MediaMarkt var altında değil mi?
He. Var var burada da var. Şeyde göster.
Şey yok, hiç yazmıyor ya.
Zoomlarsam.
Başka büyük mağazalar da var ama yazmıyor.
He. Biz yürüyüş yolundan böyle bir nostalji yapalım dedik. Burada duracağız. Yine şuna basıyoruz geçmek.
Kırmızı yanıyor. Orası yandı da burası yanmadı.
Niye?
Beleskette.
Hadi geç.
Burası dur lan, bu sefer dur.
Gel gel.
Kandıramadım ya seni. Bildi mi? Kaçlar kadar.
Bekleriz.
Amma uzunmuş ya, maraton gibi oldu.
Evet. Oradan orası.
Kandıramadım seni.
Bir anda teyze kezledim zaten dedim. Sıra yok canım.
Ben asla
Nereye? Ama topluyorlar. Sonra temizleyecekler. Yapraklar uçuşmuş buraya da. Burada da var. Yok diye bir şey yok. Ama buranın
Bak şu daha güzel şey. Nasıl bir şey o?
bizimkinden güzel mi?
Ya ben şeyle bağladım. Bunlar iple güzel, bu daha güzel bağladı.
Sanki dikiş.
Ben kablo şeyinden bağladım.
Sanki dikilmiş gibi. Evet kalın.
Ya ip gezdirmiş. İğneli ip.
Evet.
Güzel. Çuvaldızdan diker gibi ha.
Ee, iki kat.
Soğuk işlemez.
Ben kablo şeyinden bağladım. Güzel bir şey daha öğrendik.
He. Burası da Migros'un gel.
Çiçek kalmamış. Kış yok.
Kış çiçekleri var. İçeri giremeyeceğimize göre.
Yazın şeyleri. Burası aynı zamanda inşaat malzemeleri değil mi? Buradan gelen içeriye bahçe.
Evet. Evet. Bunlardan kış çiçeklerinden bahçeye ekiyorsun. Bu sarmaşık kış çiçeği işte canlı durduğu için, yeşil durduğu için onu ekebiliyorsun. Ama her sene değiştirmek zor oluyor. Aha bahar çiçekleri, sümbüller gelmiş bak. Sümbüller burada. Çok da güzel kokarlar kimileri. Aa, mart çiçekleri de burada. Ay çok da güzel süslemişler mart çiçeklerini. Açmışlar, içerideydiler. Hava biraz ısınınca hemen açıyor. 2 gün oldu. Hava böyle biraz açıyor. Bunlardan benim evde de var, canlanmışlar.
Siyah saksılar güzel oluyor. Hoşuma gidiyor.
Heh. Şimdi
Bir de şunlar baksana şey gibi. Nefis saksılar ne olmuş? Örme gibi görünüyor.
ha, taş saksı. Onlar çok pahalı biliyor musun?
Biliyorum, örme gibi.
Ha. Hadi bize.
Lazım değil.
Hadi hayırlı günleriniz olur inşallah. İlker Bey hadi. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.